Macaristan'da tarihi bir seçim yapıldı. 2018 seçimlerinde muhalefet ayrı ayrı partiler olarak seçime katılmıştı. Bu seçimde ise muhalefet partilerinin büyük bir bölümü 6 muhalefet partisi bir araya gelerek mevcut iktidara karşı yarıştılar. Macaristan muhalefetinde de gerçeklerden uzak Eren Erdem, Merdan Yanardağ, Kemal Özkiraz, Hakan Aygün, Tunç Soyer ve Muhittin Böcek gibi isimler vardı. Tıpatıp Macaristan'da da bu tipler vardı. İşte mevcut iktidarın karşısına kim gelirse gelsin artık biz seçimi kazanacağız diyordu Macaristan muhalefeti. Türkiye'de de şu an benzeri bir durum var bu saydığım adamlar nedeniyle. Öyle ki muhalefete bakarsanız Erdoğan karşısında kim aday olursa olsun seçimi kazanacak. Bu yüzden Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını canla başla savunuyorlar. Macaristan seçimlerinde muhalefet büyük bir şok yaşadı. 6 partinin ortak adayı seçimi kaybetti, mevcut iktidar seçimi tekrar kazandı. Bu durum Türkiye'deki muhalefeti uykudan uyandırır mı bilinmez ama bir şekilde uyanmaları gerek. Özellikle İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in bu oyunu görüp bir seçimin daha AKP tarafından kazanılmaması için tabanın sesine kulak vermesi gerekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı çıkması gerekiyor. Bugün Yavuz Ağıralioğlu gibi isimlerin sesine kulak vermesi gerekiyor. Görevden alması gerekmiyor. Bu seçimin Kemal Kılıçdaroğlu tarafından kazanılma şansı kesinlikle yok. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nun seçimi kazanma şansı daha fazla. Değil 6 partinin ortak adayı, 66 partinin ortak adayı bile olsa Kılıçdaroğlu'nun Türkiye şartlarında, koşullarında seçim kazanma ihtimali yok. Bu adamın kendi tabanında bile desteği yok. 9 seçim kaybetmiş, bir başarısı yok. Bu gerçekleri CHP içerisinde sadece Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan dile getirdi. Diğerlerine bakarsanız koltuğunu Kılıçdaroğlu'na borçlu olduğu için saçmalıyorlar. Türkiye gerçeklerinden bir haber yaşıyorlar. Bu arada bu gerçekleri gören tek bir kişi daha vardı. Halk TV programcısı Levent Gültekin. Sosyal medya hesabından şöyle bir paylaşım yaptı ve Twitter üzerinden şunları yazdı. Macaristan'da 6 partinin ortak adayına karşı Orban seçimi yeniden kazanmış. Bizim muhalefetin çıkaracağı dersler var. Umarım Macaristan'da olup biten üzerine kafa yorarlar. Levent Gültekin daha ne desin, gerçeklere aykırmış. Peki bu muhalefetin gerçekleri görme ihtimali var mı? Hiç sanmıyorum. Canla başla hala kafalarına şunu sokmuşlar. Erdoğan karşısında kim aday olursa olur kazanacak. Siz hangi anketlere bakıyorsunuz? Nerede yapıyorsunuz bu anketleri? İzmir'in hangi ilçesinde yapıyorsunuz? Sokağa hiç mi inmiyorsunuz? Vatandaşın arasına indiğiniz zaman seçmen bir umut bekliyor. Ama 9 seçim kaybetmiş, 75 yaşına merdiven dayamış bir Kılıçdaroğlu'nun da umut olmadığını bu seçmen çok iyi biliyor.